Bu akşamki maçın özeti acunacak halde bir yalı çapsızı. Tek kelimeyle. Aslında başka hiçbir yorum yapmayacağım ama en azından on dakikalık süreyi doldurmak için bazı olayları analiz edeceğiz birlikte. Ee, bilmem e, nasıl buldunuz maçı? Ben izlerken sinir krizi geçirecektim. Televizyona elim, elime geçeni fırlatacaktım. Fenerbahçe'nin sürekli istediği Mehmet Türkmen'in ve e, VAR'daki manipülatör Kadir Sağlam'ın niye oturtulduğu bu akşam ortaya çıktı. Varlık bir iş ol- olmadı ama olsaydı inanın e, elinden geleni yapacaktı Beşiktaş'tan adam attırmak için. Kadir Sağlam garantisiydi şeyin, e, Mehmet Türkmen'in. Mehmet Türkmen maçın başından sonuna kadar çifte standartlı bir maç yönetti arkadaşlar. Djiku'ya dört sarı kart göstermesi gerekiyordu. Bir sarı kartla atlattı. Gedson Fernandes'e ilk pozisyonda gösterdiği sar, sarı kart bedavanın bedavası. Çünkü o pozisyonda e, Djiku da vardı. E, onun eli burada tutarken oraya çarptı. E, ona tuttu, sarı kart çıkardı. Ondan sonra ikinci sarı kartı topa vurduğu için, onun da bir önceki pozisyonda topa müdahalesi vardı Gedson'un. Onu da görmezden geldiği için Gedson çıldırdı, topu dışarı vurdu ve kırmızı kartla atılması haklıydı. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bu Mehmet Türkmen gibi ezik, bu Mehmet Türkmen gibi zavallı, bu Mehmet Türkmen gibi etki altında kalan ve ezilen hakemlerin derhal temizlenmesi lazım. O kabadayı federasyon başkanı, ben ona artık federasyon değil federasyon başkanı diyorum. Ona da bir tek şey soruyorum. iki bin on bir şampiyonu kim arkadaş? Söylesene. Delikanlıysan konuş. Böyle bir çifte standart olur mu ya? Bu nasıl bir lig ya? Adamlar ellerinden geleni yaptılar Fenerbahçe'ye pozisyon üretmek için. Ellerinden geleni yaptılar Fenerbahçe'ye penaltı kazandırmak için. Ellerinden geleni yaptılar Beşiktaş'ı mağlup ettirmek için. Beşiktaş beni yanılttı, açık söyleyeyim. Niye yanılttı? Ee, çünkü çap, yani şey bir takım, zayıf bir takım. Başkanı yok, hocası yok. Taraftarı e, gelmiş, e, taraftarı çok ama taraftar kendi kimliğini gösterdi. Maalesef e, Fenerbahçe'ye küfür etti. Ben küfüre karşı bir insanım. E, ama adamlar kendini tutamıyor. E, ben televizyonun karşısında neler söyledim? Bu benle Allah'ın arasında. Yani e, benle televizyonun arasında daha doğrusu. Allah biliyor ne, neler söylediğimi. O anlamda söylüyorum. Ama böyle maç yönetilmez arkadaş. Bunlarla bu lig nasıl biter ya? Bunlar resmen bir tarafı kayırıyorlar. Bir taraftan alıp öbür tarafa maçı vermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu adam nasıl insan içine çıkacak? Nasıl dolaşacak ya?
İnanamıyorum ya, böyle bir çapsızlık, böyle bir zavallılık var mı? Dediğim gibi resmen yalı çapsızı ya. Yalı eziyor bunları. Yapı yapı diyen yalı bunları eziyor. Her türlü eziyor. Ufak rakipleri eziyor. Çünkü bankalarından kredi kullanmışlar. Borçları var. Ödeyecekler. E, işte yapılandırılmışlar. Örnek Kayserispor olayı. Dört tane stoperin üçünü oynatmıyor Kayserispor. Cezalı değil, sakat değil. Altı tane gol yiyor. Havaya sokuyor Fenerbahçe'yi. Ulan Fenerbahçe'nin her tarafı gaz olsa ne olur işte al. Beşiktaş dersini verdi onlara. Gerçi bize verdiği gibi bir ders vermedi ama bize de beşlik yapmışlardı. Ee, ben şunu anlamıyorum. Beşiktaş açısından konuşacağım bundan sonra. Maçı onlar açısından okuyacağım. Ee, bu Giovanni Van Bronckhorst, bu Serdar e, Topraktepe'nin e, oyuna kattığı oyuncuları niye görmezden geldi bunca zaman? Beşiktaş'ın kadrosunu olduğundan daha dar gösterdi. Ben bunu sorarım yani Beşiktaş taraftarının yerinde olsam. Ya aldığı adam Giovanni hiç oynatmıyor. Oxlade-Chamberlain. E, efendime söyleyeyim Immobile hadi e, ustalığını gösterdi. Çok şık bir gol attı topukla. Ama orada da bir başka oyuncuya değdi mi değmedi mi onu tartışıyor spikerler. Yani golü ona, ona mı yazılır, başkasına mı yazılır? Ee, öyle bir durum var. Ee, ama oyun genelinde tutuk bir oyundu. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş girdikleri e, az sayıdaki gol pozisyonunu kısır vuruşlarla değerlendiremediler. Özellikle ilk yarıda Dzeko'nun bir vuruşu vardı. Çizgi üzerinden Emirhan çıkardı. Emirhan e, rüştünü ispatladı bu şekilde. E, şey çıkıp, Tayyip Talha çıkıp e, Zaynutdinov girince oyuna Beşiktaş savunması daha bir toparlandı. Ya bu Giovanni Van Bronckhorst bu adamı da zor yok saydı ya. Bu nasıl bir hocaymış ya? Ben bunları anlamıyorum. Bu Hollandalı hocalarda bir tuhaflık var yani. Yani e, oynatması gereken, kazanması gereken oyuncuları kazanamıyorlar. E tabi Galatasaray'la uğraşmak kolay. E, Galatasaray'ı hedef göstermek de kolay. Yarın Galatasaray'ın maçı var. Ne olur bilmiyorum. Ama hakemlerin nasıl maç yönettiğini gördünüz. Standartlarını gördünüz. Adamlar sekiz tane sarı kart görmesi lazımken Fenerbahçe e, bir sarı kartla tamamladılar oyunu. Ve sürekli nasihat aldılar. İlk yarıda e, Saint-Maximin'in e, yaptığı elense künde atma en azından sarı kartlık. Hadi kırmızı insafsızlık olur. E, Djiku arkadan tabanı, e, topu, topuna basıyor adamın, sarı kart görmüyor. Djiku adamı e, böyle bu şekilde itiyor, sarı kart görmüyor. Ceza sahası içinde hokkabazlık yapıyor, sarı kart görmüyor. En son bir pozisyonda görüyor. Ondan sonra kek gidi kek gidi gülüyor. Neyine gülüyorsun ulan? Nasıl kayırmışlar ki sizi böyle? Nasıl bir güvence vermişler ki? Mehmet Türkmen bizden mi dediler? Ne dediler de siz bu hale geldiniz ya? Ne dediler ha? Bütün ligin hakemlerini bağladınız mı? O e, Trabzon başkanına bir daha soruyorum. iki bin on bir şampiyonu kim arkadaş? Söyle bakalım. Çok konuşuyordun. Hakemleri soyunma odalarına kapatırken. Çok konuşuyordun. E, yalı çocuğuna e, hakaretler ederken. Değil mi? Hadi şimdi de ver cevap. Ne oldu? Ezdi mi seni? Kumar borcunu mu kapattı? Ne oldu?
Yazıklar olsun ya. Böyle spor basına da futbol basınına da yerin dibine batsın hepsi ya. Böyle bir rezil dönem görmedim ben ya. Kumar masasında fotoğrafı var herifin, şeyi var. Gördük. İnternete düştü. İnkar da edemiyor. Ne işin var senin kumar masasında? Allah'ın dayısı, şuraya bak ya. Galatasaray yönetiminde iş yok ki. Orada bildiri yayınlayacağınızda gönderin bir muhabir, sorsunlar şu nasıl sor- şu soruyu. iki bin on bir şampiyonu kim arkadaş? Cevap versene. Cevap ver. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Nasıl vereceksin o cevabı? He, nasıl vereceksin? Galatasaray'la uğraşanın sonu azap çekmektir. Bak bunu söylüyorum. Galatasaray'ın penaltılarını vermiyorsunuz. Galatasaray aleyhine penaltılar uyduruyorsunuz. Galatasaray'ın aslanı fareye boğdurmaya çalışıyorsunuz. Yarın gene yapacaklarınız belli. Bugünkü maçtan belli. Ben seyrediyorum ya maçı. Başından sonuna seyrettik. Ha, Beşiktaş maçı kazandı diye e, olma, olanları bitenleri söylemeyecek miyiz? Fenerbahçe'nin bu ligde nasıl tutundurulduğunu anlatmayacak mıyım? Anlatacağım elbette. Gördüm benim, ben var ya sinir krizine girdim ya. Böyle bir şey olamaz. Bir haftadır susuyorum, sabrediyorum. Futbol yorumu yapmak istemiyorum. Çünkü Galatasaray'ın Eyüp maçındaki oyunu e, hücum alanında mükemmele yakındı. Biraz talihsizdi. Ama Eyüp maçında bir penaltısı verilmedi. Şunu da söylüyorum. O maçta Davinson Sanchez'in de atılması gereken bir pozisyon vardı. E, orada da diğer çapsız hakem, o diğer yalı çapsızı Oğuzhan Çakır, e, Davinson Sanchez'in ikinci sarılık müdahalesini görmedi ya da göremedi ya da korktu, görmezden geldi. Çünkü vermediği penaltıların altında ezildi. Sen hem Galatasaray'ın bir maçta penaltısını vermeyeceksin hem de oyuncusunu ikinci sarı karttan atacaksın. Öyle kolay değil o işler. Tabii bir de Galatasaray'ın sahasında bunu yapacaksın. Arda Turan'ı takdir ettik. Arda Turan delikanlıymış. Çıktı, oynadı. Oynattı takımını. Oynattı. Çapı gücü o kadar. Bu geçen haftanın yorumu. Yanlış anlamayın. Bu akşamkinin değil. Ama bu akşamki rezilliğin, e, oynanan futbolun e, içine etti hakem. Her türlü içine etti. Bütün kart standartlarını bir takım lehine kullandı. Bütün e, nasihatlarını, şeylerini ve böyle ince ince yaptı bunları. Ve iddia ediyorum bir tek düşme pozisyonu olsa rakip ceza sahası içinde, eğer o pozisyonun düşen tarafı Fenerbahçe ise hiç affetmeden penaltıyı çalacaktı. Eğer o pozisyonun düşeni e, şey ise e, efendime söyleyeyim e, Beşiktaş ise oyuna devam diyecekti ya. Bunlar bu kadar e, Nasıl söyleyeyim, erozyona uğramış kişilikler ya. Ezil, ezilmek suretiyle. Nasıl bir kişilik bozukluğu var ki bunda bu kadar ezmişler bunu. Ne sanıyorsunuz siz ya bu ligi? He? Şimdi Mourinho konuşacak. Şimdi ne diyecek merak ediyorum. Şu anda ben konuştuğum için onu sadece görüntüde görüyorum. Taze taze aslında o bilgileri de almak zorundayım ama e, bakayım ne diyecek e, diyeceğim ama e, onun için e, bu videoyu kapatayım, onu dinleyeyim. Gerekirse e, bir video daha çekerim. E, onu da yüklerim. E, kusura bakmayın, ben fanatik bir kişiliğim. E, bunu biliyorsunuz. Böyle zaaflarım var. E, fanatik Galatasaraylıyım. Bu, bu kanalı da ben Galatasaray yorumcusu olarak kurmuştum. Ekonomi yorumlarına ağırlık vermeye başladım. Onlardan da çok seyircim var. Olabildiği kadar tabii. E, hepinizden e, özür diliyorum bu kendimi kaybetmiş görüntüm için. Her ne kadar e, sürçü, eleştiri, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bana kızan arkadaşlar da futbol yorumlarımı seyretmesin diyorum. Onlar biliyorlar zaten futbol konuştuğum zaman e, beni e, paslıyorlarmış. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor ve bu çekimimi bitiriyorum. E, iyi sabahlar veya da iyi geceler diliyorum. Gece çekiyorum ama sabah anca yüklenir tahmin ediyorum. E, evet.